Merhaba, bugün sizlerle birlikte sanat tarihine damgasını vurmuş en büyük sanatçıları ve onların öncülük ettiği akımları keşfedeceğiz. Rönesans'tan sürrealizme, her bir akım ve sanatçı tarihin bir dönemine damgasını vurmuştur. Estetik anlayışımızı, düşünce biçimimizi etkilemişlerdir. Hazırsanız tarihin en etkili sanatçılarına ve eserlerine bir göz atalım. Yolculuğumuza insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri olan Rönesans dönemiyle başlıyoruz. Düşünsenize, Floransa sokaklarında yürüyen bir adam. Bu adam, Rönesans'ın en büyük dehalarından Leonardo da Vinci'den başkası değil. Leonardo sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir mucit, bir bilim insanıydı. Dehasının en büyük kanıtlarından biri gizemli gülümsemesiyle yüzyıllardır insanları büyüleyen Mona Lisa tablosudur. Bir diğer başyapıtı Son Akşam Yemeği ise İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki gece havarileriyle yediği son yemeği tasvir eder. Rönesans, Leonardo gibi dahiler sayesinde sanatta yepyeni bir sayfa açmış ve gelecek nesillere ilham kaynağı olmuştur. Rönesans'ın ardından gelen Barok dönem, sanatta duygu ve hareketin ön plana çıktığı bir dönemdir. İşte bu dönemde sanat dünyasına bir meteor gibi düşen bir isimle karşılaşıyoruz. Michelangelo Merisi da Caravaggio, kısaca Caravaggio. Caravaggio o dönemde yaygın olan, biraz daha yapmacık olan maniyerist üsluba karşı çıkarak gerçekçiliği ön plana çıkaran bir akımın öncüsü oldu. Onun eserlerindeki figürler sokaktan, hayatın içinden sıradan insanlardı. Caravaggio bu figürleri tüm kusurlarıyla gerçekçi bir şekilde resmederek sanatta yeni bir sayfa açtı. En önemli eserlerinden biri olan Aziz Matta'nın Çağrılışı adlı tablosu, barok sanatının tüm özelliklerini yansıtır. Tablodaki ışık-gölge oyunları, figürlerin dramatik pozları, sahnenin gerçekçi tasviri, izleyiciyi adeta tablonun içine çekiyor. Caravaggio'nun sanata getirdiği bu yeni soluk, sonraki dönemlerdeki birçok sanatçıyı etkileyecek ve barok dönemi sanat tarihinde önemli bir yer edinecekti. on dokuzuncu yüzyılın başlarında sanat dünyasında yeni bir rüzgar esmeye başlar. Romantizm. Romantik sanatçılar duyguyu, hayal gücünü, doğayı ve bireyselliği ön plana çıkardılar. Bu dönemde manzaralar artık sadece arka plan değil, tablonun ana öznesi haline geldi. İngiltere'nin puslu ve romantik atmosferinden beslenen bir sanatçı William Turner, manzara resimlerine yepyeni bir boyut kazandırdı. Turner, ışığı ve rengi ustalıkla kullanarak doğanın gücünü ve insanın doğa karşısındaki küçüklüğünü etkileyici bir şekilde yansıttı.
En ünlü eserlerinden biri olan The Fighting Temeraire tablosu, buharlı gemilerin yelkenli gemilerin yerini almaya başladığı bir dönemi simgeler. Turner bu sahneyi hem hüzünlü hem de görkemli bir şekilde resmederek sanat tarihinde iz bırakan bir başyapıta imza atmıştır. Romantizm, sanatçılara kendi iç dünyalarını ve duygularını özgürce ifade etme imkanı tanıyarak sanatın daha kişisel ve öznel bir hal almasını sağlamıştır. Birinci yüzyılın sonlarına doğru sanat dünyasında yeni bir devrim yaşanır. Empresyonizm. Bu akım, geleneksel sanat anlayışına meydan okuyarak sanatçıların dünyayı kendi kişisel algılarıyla, anlık izlenimleriyle yansıtmalarına olanak sağladı. Empresyonistler, atölyelerini terk ederek açık havaya çıkarlar ve doğal ışığı doğrudan tuvallerine yansıtmaya çalışırlar. Bu amaçla kısa ve hızlı fırça darbeleri kullanırlar ve renkleri paletlerinde karıştırmak yerine doğrudan tuvale uygularlar. Empresyonizmin en önemli temsilcilerinden biri olan Claude Monet, ışığın ve atmosferin ustalıklı bir gözlemcisiydi. Monet, aynı manzarayı farklı ışık koşullarında ve farklı zamanlarda defalarca resmederek ışığın renkler üzerindeki etkisini inceledi. Ünlü Nilüferler serisi bu çalışmalarının en güzel örneklerindendir. Monet, bu seride kendi bahçesindeki nilüfer havuzunu farklı ışık koşullarında ve farklı açılardan resmetmiştir. Empresyonizm, sanat tarihinde bir dönüm noktası olmuş ve modern sanatın öncüsü olarak kabul edilmiştir. Birinci yüzyılın başlarında sanat dünyası bir kez daha sarsılır. Bu kez devrimin adı kübizmdir. Bu yeni ve radikal sanat akımı geleneksel perspektif ve gölgelendirme tekniklerini tamamen reddeder. Onun yerine objeleri basit geometrik şekillere ayırır ve bu şekilleri farklı açı ve düzlemlerden bir araya getirerek tamamen yeni ve dinamik bir görsel dil yaratır. Bu devrimin öncüsü ise sanat tarihinin en etkili ve çalışkan sanatçılarından biri olan Pablo Picasso'dan başkası değildi. Picasso sanatın sınırlarını zorlamaktan ve sürekli olarak kendini yenilemekten asla çekinmedi. bin dokuz yüz yedi yılında tamamladığı Avignonlu Kızlar adlı tablosu, kübizmin doğuşunu müjdeler. Bu tabloda beş çıplak kadın figürü, keskin hatlar, geometrik şekiller ve farklı perspektiflerden oluşturulmuş bir kompozisyon içinde sergileniyordu. Avignonlu Kızlar sanat dünyasında büyük bir şok yarattı. Picasso, kübizmle yetinmedi ve sanat hayatı boyunca farklı teknik ve stillerle deneyler yapmaya devam etti. Ancak kübizm onun en önemli mirası olarak kalacak ve yirminci yüzyıl sanatını derinden etkileyecekti.
yirminci yüzyılın ilk yarısında Avrupa'yı kasıp kavuran bir savaşın ve büyük bir toplumsal çalkantının ortasında sanatta yeni bir hareket ortaya çıkar. Sürrealizm. Bu hareket, bilinçaltının gizemli dünyasını ve rüyaların mantık dışı gerçekliğini sanatın merkezine yerleştirir. Sürrealistler, aklın ve mantığın sınırlarını aşan tuhaf, rahatsız edici ve bir o kadar da büyüleyici eserler yaratırlar. İşte bu hareketin en tanınmış ve en çarpıcı figürü İspanyol sanatçı Salvador Dali'den başkası değildi. Dali, olağanüstü teknik becerisi, çarpıcı görsel dünyası ve eksantrik kişiliğiyle sürrealizmin sembolü haline geldi. En ünlü eserlerinden biri olan Belleğin Azmi, eriyen saatler, karıncalar ve deforme olmuş bir yüz gibi garip ve anlamsız görünen nesnelerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir rüya manzarası sunar. Dali, sadece resimle yetinmeyip heykel, film, moda ve reklam gibi farklı alanlarda da çalışmalar yaptı. Sürrealizm sanatın yalnızca gerçekliği taklit etmek zorunda olmadığını, aynı zamanda onu sorgulayabileceğini, çarpıtabileceğini ve hatta yeniden yaratabileceğini gösterdi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya bir yeniden yapılanma dönemine girerken, sanat dünyası da geçirdiği büyük bir dönüşümle soyut dışavurumculuğun doğuşuna tanıklık etti. Bu hareket, sanatçının iç dünyasını, duygularını ve düşüncelerini özgür bir şekilde ifade etmesini ön plana çıkardı. Tuval artık gerçekliği taklit etmek yerine sanatçının duygusal bir patlamasını, bir nevi ruh haritasını yansıtmak için bir arenaya dönüştü. İşte bu hareketin en önemli temsilcilerinden biri, damlatma tekniğiyle özdeşleşen Amerikan sanatçı Jackson Pollock'tan başkası değildi. Pollock, geleneksel resim tekniklerini bir kenara bırakarak tuvali zemine seriyor ve boyayı fırçasıyla değil, sopa, bıçak, hatta kendi elleriyle damlatarak, sıçratarak veya dökerek uyguluyordu. Bu şekilde ortaya çıkan eserler, rastlantısallığı, hareketi ve enerjiyi yansıtan dinamik ve etkileyici bir görsel şölene dönüşüyordu. Pollock'un eserleri bazı eleştirmenler tarafından anlaşılmaz ve anlamsız olarak nitelendirilse de sanat dünyasında büyük bir hayran kitlesi buldu. Soyut dışavurumculuk, sanatın sınırlarını genişleterek ona yeni bir anlam ve amaç kazandırdı. Ve böylece sanat tarihinde uzun ve heyecan verici bir yolculuk yaptık. Mağara resimlerinden Rönesans'a, empresyonizmden soyut dışavurumculuğa kadar uzanan bu yolculukta insanlığın yaratıcılık ve estetik anlayışının nasıl evrimleştiğine tanıklık ettik.
Her dönem kendine özgü sanatsal akımları, devrimci sanatçıları ve unutulmaz eserleri beraberinde getirdi. Teknolojinin hızlı gelişimi, sanatın üretilme, sergilenme ve tüketilme biçimlerini kökten değiştiriyor. Dijital sanat, sanal gerçeklik, yapay zeka gibi yeni teknolojiler sanatçılara daha önce hayal bile edilemeyecek imkanlar sunuyor. Belki de gelecekte sanatı galerilerde ve müzelerde değil, dijital platformlarda, sanal dünyalarda veya hatta kendi evlerimizin duvarlarında deneyimleyeceğiz. Ya da belki de tüm bu teknolojik gelişmelere rağmen sanatın özünde insan ruhunun ve yaratıcılığının bir yansıması olduğu gerçeği hiç değişmeyecek. Sanatın geleceği ne getirirse getirsin, bir şeyden emin olabiliriz. İnsanlık kendini ifade etmek, dünyayı anlamak ve güzelleştirmek için sanata her zaman ihtiyaç duyacak. Sanat tarihi, insanlık tarihinin en büyük başarılarını ve duygularını barındırır. Mağara resimlerinden günümüzün modern sanatına kadar her eser, insanlığın yaratıcılığının ve hayal gücünün bir kanıtıdır. Her sanatçı ve akım dünyayı farklı bir şekilde görmemizi sağladı. Peki sizce sanat tarihindeki en etkileyici dönem hangisi? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür içerikleri ilginç buluyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Gelecekteki videolarda daha fazla sanat, tarih ve kültür keşfetmek üzere görüşmek dileğiyle.